Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft.com ekranları hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Emrecan'la birlikte yeni bir Hunger Stüdyosu'da karşınızda. Hoş geldin Emrecan.
Hoş bulduk abi, arkana git, ortaya gitme.
Direkt aynen ben arkaya yardım. Aa, birisi daha gitti. O iki kişi daha gitti ya.
Ya. Onlara vur abi, chest açamasınlar.
Onlar ona açtı, dur.
Açtı ben. Kaç abi kaç.
Evin altındakine gidiyorum ben direkt.
Kaç. Tamam.
Dur, bu da gidiyor. Bunu kovmam lazım. Evin üstüne gitti bu. Sen çabuk evin üstüne alsan var ya süper olur.
Tamam ben hemen
Aa, burası epic, hiçbir şey çıkmadı. Çık yukarı.
abi.
Çık. Bırak onu.
Abi kılıç aldı, kılıç aldı.
Kaç.
En üste geliyorum.
Kaç. Kaçabiliyor musun?
Kaçabiliyorum, kaçabiliyorum. Ama bir target açıyor.
Atıyor mu sana?
Evet. Abi arkandayım bak.
Dur. Tamam gel. Aa, adam peşinde mi?
Bilmiyorum. Evet ama çok uzakta.
Aa, kılıç çıkardım. Tamam, sorun yok. Sorun yok.
Geldim abi.
Sorun yoksa.
Abi geldi.
Ne?
Sakin kal, sakin kal. Heh. Oo, abi ne yaptık? Tamam. Kılıç var mı abi?
Al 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 al. Kılıcı şunları al.
Tamam. Hadi bu sefer olacak.
Bu sefer dedim, daha ikinci kez oynuyoruz. Şu altta adam var. Altta adamlar geliyor.
Abi sonra sonra.
Sen çabuk şuradaki chest'i al. İçerideki chest'i al.
İçeride.
Ben şu onların almaya gittiği chest'i alacağım. Şuradaki epi'yi alacağım. Aa, trafon arkadaki tarafını almadım, dur.
Abi tamam. Golden Apple.
Şunu bir alayım. Burası da epic ya. Bunu kaptırmayalım. O diamond süper.
Geliyorum, arkandayım.
Sana set de var.
Tamamdır. Hop geldim abi. Ne varsa.
Gel gel mağaraya gidelim gel.
Abi gitmişlerdir ya.
O zaman al şunu al.
Tamam. Gel abi.
Dur.
Adam buralarda yok şu an.
Süper. Şey, okun yayın var mı?
Bunlar da tamam.
Ok vereyim sana.
Yok abi hiçbir şey yok. Çakmaktan gold al abi, golden apple ye de.
Var var, bende var, bende var. Gerek yok. Yürü yürü yürü. Bu arada arkadaşlar Emrecan texture pack'ini kullanıyorum. Açıklamada indirme linki mevcut. İndirip siz de bu texture pack kullanabilirsiniz. Güzel bir texture pack. Değil mi?
Aynen abi. Ya mor default üzerine yapılmış bir texture pack.
Ne? Bu arada Emrecan'ı da tanıyorsunuz. Gereksiz Oda. Ben de gerekli oda. <laughs> Gereksiz Ozan.
Ozan hatta ilk video.
Gereksizce akıyoruz değil mi Ozan'ın bir yere? Aa oha.
Aynen aynen abi.
İtemlere çök. Ama hepsi şey. Adam adam gel gel gel.
Ya abi içeride sakin ol, sakin ol.
Oha oha oha.
Çık abi, çık abi, çık çık.
Hack hack.
Oo. Oo.
Çık çık.
Abi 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 ne olur abi.
Kıç.
Abi.
Aldık aldık.
Abi 1,5 kalp golden apple, golden apple abi, abi golden apple var mı?
Ya al al attım. Ye. Arkanda arkanda ye.
Ha tamam bitti, al abi. Yiyeyim mi?
Allah'ım. Giy ye ye. Gel şuraya gel, içeri gel içeri.
Oh. Hacker'dı yalnız abi, hacker'dı.
Çok pise kırdı ya.
Aynen. Ben güvenlik yapıyorum.
Gel gel gel. İçeri gel oğlum. Ay yapma güvenlik aldı buraya gel, item vereceğim. Bir sürü şey çıktı.
Tamam. Oh be, bundan kurtulduk.
Oğlum dedim öldük ya.
<laughs>
Şunları al. Çiğ domuz eti.
Tamam.
İki tane diamond'ımız var. Demirin var mı?
Demir yok abi ama yok, demir yok.
Şu demir bot varmış, süper.
Taş kılıcım var değil mi?
Var var. Olta sana atacağım.
Yo, olta var abi, buldum burada şimdi bir tane chest açtım.
Tekneye gerek yok.
Aynen.
Ya işimizi görür. Şunları at.
Abi ben şuradaki epiye gidiyorum. 9 kişi kalmış.
Süper.
Abi gel şimdi şu rotaya gidelim.
Crafting var diye şurada şeyin orada. Ha, ortada yapabiliriz aslında.
Yo abi şu rotaya gidelim, ondan sonra orada da bir sürü epik var bildiğim, gel.
Dur. Tamam, envanter düzenlemesi de yaptık. Ama bunun oltası biraz değişik ha.
8. Abi olta büyük biraz ya, tam uygun değil.
Evet. Biraz şey değil, bunu biraz incelt. Biraz kalın kaçtı.
Bir de olta öyle. <laughs> Aa bro almamışlar abi.
<laughs> Bakayım ya. Yay güzel. Almışlar mı? Süper.
Yok yok.
Çıktı mı şey diamond bir şey?
Sana ne lazım?
Bana bir şey lazım değil. İki demir lazım sana.
Sen neredesin?
Sana demir, şuradaki chest'e bakalım.
Abi,
Daha demir çıktı, tamam.
abi tamam gel abi, iki tane daha epik var bildiğim.
Tamam, bir saniye.
Şunun içindekini açalım.
Şunun üstünde vardı sanki. Ha, şurada vardı. Hop.
Gel abi. Abi almışlar herhalde burayı ya. Abi aşağı in oradan gel.
Dur dur, buradakiler şu an boş gibi.
Boş.
Arkadaşlar.
Abi şunun üstünde bir tane daha chest vardı.
Ah, yine demir. Tamam. İyi ya, demirin iyi fazla çıkardık. Şimdi setimizin biraz daha iyi olması lazım.
Aa diamond.
Çıktı mı? Bir tane daha lazım.
Aynen. Tüh.
Sword yapmamız için. Gel. Neredesin?
Oo abi yerde set var.
Al al al. Çök.
Çöktüm. Abi alamıyorum.
Niye? Doldu mu envanterin?
Aldım. Aynen, ama gel sen bunları al, gel gel. Al al. Tamam set oldun sen de.
Oo.
Yerdekiler setti. Yakalım abi, ben de.
Senin dur gel.
Ben de full.
Tam yukarı gel, yukarıda yakalım. Ama gel şu otobana çıkalım, yola çıkalım.
Tamam. Aynen aynen. Karda yanmıyor bir de.
E5'e çıkalım.
<laughs> Burada çevirme var. Gel abi.
Hop.
Şu chest'e bakayım.
Şimdi bunu giy.
Şuraya yak.
Bunu at. Şimdi dur.
Şunu. Şunları atıyorum.
Şöyle. Oğlum zincir şey attım. Al şunu çabuk. Yoksa ha, süper.
Bende var zincir, al giydim. Hop şunları atarsak.
Şunu at.
Abi burada su yoktu aynen.
Başka bir şey atma ya.
Tamam şunları atayım.
Şunu atabilirim.
Tamam abi, durumumuz iyi ya.
Aynen aynen, yürü.
Tamam şimdi crafting'e götüreyim mi seni? Şurada hemen var.
Var var, şurada var, biliyoruz. Oğlum yok, sanki ilk defa oynuyoruz hayatımızda ya.
<laughs> Yok abi.
Öyle muamele yaptın ki.
Şimdi Alaskan Village biliyor mu diye.
Biliyoruz. Ne kadar yakışıklı. Oo, ne kadar tatlı bir skinim var.
Eskilerdeniz yani değil mi?
Kim kaldı eski MCSG'cilerde?
Ha.
Senin bir tane değil mi Diamond?
Evet abi. Ben ok yapayım biraz.
Hop. Sana demir kılıç yapıyorum.
Hop. Tamam abi. Atayım. Adam gelecek diye korkuyorum ya. Aa chest. Yok burada bir şey.
Aa.
Arkandayım abi.
Al.
Hı, sağ olsun. Hadi çıkalım.
Şurada chest vardı, bir saniye şuraya geri.
Açtım onu, açtım.
Yok yok, şey atacağım. Taş kılıçları atacağım.
Tamam. 6 kişi var abi.
Geliyorum. Neredesin?
Abi ben arkandayım, arkanda.
Diğer taraftan mı çıktın lan? Ha.
Gel. Ortaya gidelim mi abi?
Ama bence vardır ortada adam.
Hem de team bile vardır var ya, içime doğru.
Vallahi ama.
Vallahi böyle bilmiyorum. Bir an vallahi harbi çok içime bir şey doldu şu an.
Bence senin içinde 3 harfli girmiş.
<laughs> İyi.
<laughs> İkinci harfi I. <laughs>
<laughs> Vay be. Onlar da efsane diyor abi ya.
Sus oğlum ya, videodayız.
Ha. <laughs> Yani onlar da efsane değil derken ben neyden kastettim onu ben de bilmiyorum. Aa, adam abi iki team ama neydi?
Dursa
Deri set.
Leader.
Aa.
Hadi set değiller.
Aa öldü. Clap clap clap.
Geliyor.
Abi kestim bir tanesini. Şunu da kesersem.
Gördü. Katniss atayım mı ona?
At.
Ke! Seni catladım la.
<laughs> Abi ben kaç.
La sen de beni.
Abi kaçtı ya, bunu alırsak gitmiş.
Dur. Dur dur. Aa, önüme çıkıyor yavrucu. O da diamond set. Diamond kılıcı var, koş.
Dalda. Abi ben açı yapıyorum sağdan. Tamam tamam tamam.
Oğlum sağdan aynı adama mı gidiyoruz?
Evet evet arkandayım ben. Solda, o sola mı döndü oradan?
Dur dur, yola çıkıyor.
Ha tamam, yola çıkıyor, ben de önünü kesiyorum onun.
Okluyor.
Abi sakın ölme sakın.
Ölmem.
Aa bak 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 şimdi. Abi sana da alacak.
Dur.
Hop.
Arkaya atsan onu.
Abi.
Adam PvP'ci yalnız.
Abi vur vur. Abi aynen bu.
Ya adam yandan ok geçirdim. Dur bir dur.
Ya bak gıcıma gitti ha.
Koş.
Alıyormuş bir de bizi.
Dur önüne çıkacağım, sen arkasından git. Hani tam buradan gel.
Yok yok. Açı daha çok var abi. Ya şimdi bizi aa abi Golden Apple.
Hop. Hani bunlar team'di. Dur.
Ya da işte öldürdüm bir tanesini. Abi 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 ölüyorum, iki kalp.
Alıyorum, damage yiyor. Hadi. Aha damage!
Helal.
Damage'den ölürsün.
Helal.
Akıllı ol, Buğra var.
Oh be. <laughs> Altın işler.
Şansı aldık. İki tane diamond'ımız var. Al, al kılıcını al.
Al abi. Hop.
Ah.
At abi sağ ol. Tamam. Gel.
İki tane adam yukarı adam geldi.
Al. Ah.
Full set.
Abi çık çık. Abi çık abi çık. Helal be.
Damage'den bu da gidiyor. Bir damage'den gidiyor.
Allah. Abi çık. O hack, bu hack.
Ölüyorum, yardım et.
Abi bu hack yemin ediyorum çok feci hack. Hackti bu abi.
Deathmatch'ti zaten bu arada. 3 kişiydik.
Aynen oldu. Bir de hackti abi. Vallahi hackti bak.
Evet, gerçekten süper vurdu yani.
Aynen. Hayır bana şey yani ikimiz aynı anda vurdu.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Video like atmayı, yorum atmayı ve Emrecan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Başka Hunger Games videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.